Bunun iki versiyonu var da bu biraz
Anladım anladım.
rap var arasında.
Aha.
Oğlum bu şarkıyı duyunca aklıma Naruto remixler geliyor ya.
Hı?
Bu şarkıyı diyorum duyunca aklıma direkt Naruto ile ilgili olan videolar geliyor.
<laughs> Çok var ha.
Duvardan Naruto falan çıkacak gibi bir anda.
Oho. Alsana fiyatı artmış mı? Yani.
Azıcık.